Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız bu sabah? Bugün önemli bir gün, 9 Eylül İzmir'imizin kurtuluşu. Ben de bir İzmirli olarak bunu söylemeden tabii ki güne başlayamayacağım. Her zaman olduğu gibi gözümü sosyal medyaya açtım. Bak bugün sana WhatsApp'tan bir haberim var. Hepimiz evet mesajlaşma için WhatsApp'ı kullanıyoruz ama bunun yanı sıra artık çok kolay bir şekilde dosyaları da oradan göndermek isterken bazı engellerle karşılaşıyorduk. İşte WhatsApp bunun da çözümüne doğru gidiyor. Artık 2 GB'a kadar olan dosyalarını işte e-postaya gitmek yerine bundan sonra sadece artı simgesine tıklayıp belgemi gönder diyeceksin. İstediğin gruba istediğin zaman atabileceksin. Bence büyük rahatlık. Evet, WhatsApp çalışıyor. Hayatımızı kolaylaştırmaya devam ediyor. Günümüz bu haberle bence daha kolaylıkla başladı. O zaman sana bir haberim var. Doğanay'ın Dünyası da tam olarak şimdi başladı. Malum dün okullar açıldı. Hem gençlerimiz hem çocuklarımız evet iyiden iyiye artık okul sıralarına tekrardan alışmaya başlıyorlar. Biz de trafiğe alışsak iyi olacak diye düşünüyorum. Tabii ki siz trafiğe alışamazsanız ve trafikte zaman geçirmeye devam ederseniz şimdi ben bir yayıncı olarak tabii ki benim işime yarar. Daha fazla dinlenilirlik, neden olmasın. Şaka bir yana hadi her gün olduğu gibi yine trendlerden bahsedelim. Bu sefer sonbahar için şimdi trend olan okula dönüş saç kesimi deniyor. Şimdi okul dediğimde ve saç kesimi dediğimizde en azından benim zamanımda evet sürekli saçlarımız toplu olsun istenirdi ama şimdi bakıyorum boyatanlar var, açık saçlar var, tamamen devir değişti. O zaman hadi saç stillerine bakalım. Bu sene kısa saç moda arkadaşlar. Evet, omuzun birazcık yukarısındaki saç kesimi evet moda. Matrix serisini izlediysen böyle Trinity karakterinden biraz ilham alabilirsin. Bunun yanı sıra eskiden olduğu gibi katlı kesim tekrardan moda olmaya başladı. Yine son boy kulak hizası olacak şekilde katlı kestirebilirsin veya yan ayrımlı bob kesim olabilir. Son olarak da biraz daha radikal bir yere gitmek istiyorum dersen iyice kısacık da tercih edebilirsin. Hem okula giderken senin için rahatlık olur hem de oldukça iddialı bir giriş yapabilirsin ama bilmiyorum, ben herhalde uzun saçtan moda olsa da moda olmasa da vazgeçemeyenlerdenim. Sahne kıyafetleriyle ilgili ne düşünüyorsun? Bunu sorma sebebim tabii ki Manifest grubunun başına gelenler. Geçtiğimiz gün bir konserde giydikleri kıyafet ve yaptıkları dans sonucunda soruşturma açıldı. Hem sanat camiasından hem dinleyicilerden de yorumlar tabii ki bitmiyor. Ben de bir kadın olarak tabii ki yorumlamak isterim. Şöyle söylemek istiyorum, yani en başta sanatçıların sahnede kendilerini ifade etme şekilleri evet müzik, evet danslar, yani bu şekilde bir söz söylenebilir. Bu yüzden de konu yapılan iş üzerinden baktığımızda zaten açılan soruşturma duruma ters olarak görüyorum ve kadın meselesi olarak da baktığımızda Giydiğimiz kıyafet, gülüşlerimiz, ahlak bunun üstünden herhalde değerlendirilmemeli diye düşünüyorum. Ve hatta bir derginin yazısıyla da bunu noktalamak istiyorum. Çünkü güzel de özetlemiş. Sahnede kendimizi müzikle, stille, dansla özgürce ifade etmek suç değil, güçtür demiş. Ve Manifest grubunun da evet yanında olmuş. Şunu sormuyorum, sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Evet, kadınların kıyafetleri nasıl olmalı sorusunu tabii ki sormayacağım. Çünkü herkes istediğini giymekte hem özgür hem de bunun yanı sıra bu bağlamı bıraktığımızda da bazı şeylere sadece şov diyerek de evet bakılabilir. Doğanay'ın dünyasındayız. Yeni saate beraber adım attık. Her zaman olduğu gibi ilginç konularla başlamayı seviyorum. İlişkilerde bizim konuşmayı zaten her zaman sevdiğimiz bir konu. Bak şimdi biliyorsun ki yeni yeni terimler var bu ilişkilerle ilgili. İşte sıkıldık artık. Ghostingleri öğrendik, love bombingleri öğrendik ama Shreking diye bir şey duydun mu? Hemen sana şöyle birazcık heceleyerek ya da bölerek söyleyeyim. Shrek. Hemen Shrek dediğimde yeşil dev aklına geliyor değil mi? Bu kelime şimdi ilişkide ne için kullanılıyor biliyor musun? Fiziksel olarak beğenmediğin biriyle eğer ki ilişki yaşıyorsan buna Shreking denmeye başlamış. Böyle bir ilişki modeli sence olabilir mi? Şöyle bir etrafına bak. Bunu yaşayanlar var mı? Evet, gülümsediğini görür gibiyim. Evet, bunu yaşayanlar var. Yani dış görünüşten çok iç güzelliği önemli mi ki? O insanlar neye bakıyor dersin? Böyle yüzeyde parlayan birini seçmek yerine daha belki de değerleriyle bağlantı kurduğu veya mizah anlayışını sevdiği veya ortak hayat görüşü olduğu insanı seçiyor olabilir görünüşünden ziyade. Ama ben birazcık şuna inanıyorum. En başta karşında gördüğün insandan etkilenmen lazım. Bu da fiziksel herhangi bir özelliğine tutulman olabilir. Bakışı, gülüşü, yani fiziksel olarak hiç hoşlanmadığın biriyle bir ilişkiye başlamak mümkün mü sence? Sana bunu sorayım. Doğanay'ın dünyasındayız ve yaşam önerileriyle yanında olmaya devam ediyorum. Malum artık sonbahara geldik. Güneşin etkileri hala olsa da azalmaya başlıyor. Peki hepimizin yapması gereken bir rutin var. O da gece bakımı. Evet, her cilt tipine uygun uygulanması gereken bir rutinden sana bahsedeyim. Gece olduğunda nasıl uyuduğumuzda bedenimiz kendini onarmak için güzel, yeterli bir uykuya ihtiyaç duyuyorsa, güneş ışınlarından uzak kaldığı için de cildimizin kendini onarabileceği sürede buraya denk geliyor. O yüzden de gece rutini önemli. İlk olarak makyaj yapalım yapmayalım cildini temizlemek önemli. Kimi tonik kullanmak üzerine iyi diyor, kimi kötü diyor. Bunu belki sen araştırabilirsin. Bunu opsiyonel tutuyorum. Malum sonbahara geldiğimiz için retinoller de artık ön plana çıkmaya başladı. Bunu gündüz kullanmak iyi değil ama gece kullandığımızda kolajen üretimini arttırıyor ve bu durumu sabitlemek için bütün gece cildinin nemli kalması ve sabaha da nemli nemli uyanman için mutlaka kremini de ihmal etme. Yani aslında özetlemek gerekirse her gece yapman gereken rutin cildini temizlemek ve daha sonra gece kremini kullanmak.
Olduğu kadar astroloji zamanı geldi Doğanay'ın dünyasında. Bakalım bugün gökyüzü bize neler fısıldayacak 9 Eylül için. Evet, ay yine Balık burcunda hareket etmeye devam ediyormuş. O zaman balık özelliklerinden şöyle bir şeyler alacağız. Geçmiş sorumluluklarımız gündeme gelebilirmiş bir yandan da. Bu güzel. Yani tekrardan ele alıp bunu değerlendirip belki yoluna sokabilirsin. Belki de başını ağrıtabilir, bilmiyorum artık. Geçmişte ne gibi sorumlulukları bıraktıysan bu senin <laughs> yaşamınla ilgili olabilir. Bunun yanı sıra duygularımızın etkisine kolayca kapılıp sürüklenmeyecekmişiz. Önüne çıkan durumlarda biraz daha soğukkanlı yapın ön planda olacak deniyor. Bu arada ay Balık burcunda devam ediyor demiştim ama gün içerisinde Koç burcuna geçecekmiş. Biz acaba o yüzden mi sürekli değişkenlik gösteriyoruz? İşte günün bir kısmında ay Balık burcunda, sonra Koç burcuna geçiyor. Biraz balık özellikleri, biraz Koç özellikleri. Lütfen olduğu kadar astroloji diyorum ama bu gökyüzünün de bizim gelgitlerimiz üzerinde bariz bir şekilde etkisi var sanıyorum. Yoksa ben akıl sağlığımı koruyabiliyorum diye düşünüyorum. Şaka bir yana, Doğanay'ın Dünyası devam ediyor.
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.